Gel gel, bir liran var mı bir liran? Genco gel. Gel, bir liran var mı bir liran?
Ben de açım abi.
Ne hareket yapıyor lan bu bana? Arkadaşlar selamünaleyküm hepinize. Bakın nasıl kardeşim avını bekleyen bir kaplan gibi duruyorsam adamlar bu yoldan geçemiyor. bir liralarını alacağım diye bakın geri döndüler, şu anda gidiyorlar. Şuraya bak şuraya, on beş saniye bakınca cebindeki kuruşluklar eksiliyor kardeşim. Şuraya bak bir şuraya. Ne oluyor lan? Hayırdır lan, hayırdır? Ne diyorsun lan bana? Delikanlı bizle çatışmak mı istiyorsun delikanlı? Anasını satayım bir şey pat patladı. Anasını satayım bir şey patladı. Bak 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 bak, kafasına yumurta atıyor. Bak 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 bak. Vur aslanım vur. Ulan bizle çatışmak mı istiyorsunuz lan? Vallahi bizle çatışmak isteyen arkadaşlar referanslarımız mevcut. Referanslarımız mevcut. En yakın mezarlığa gidip sorabilirsiniz kardeşim. <laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz. Selamünaleyküm hepinize. Ya Cadılar Bayramı'ndayız hala. Okulda bir lisede bir Cadılar Bayramı sürü... Baba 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 baba. Ana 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 Meltem dur. Uf eşat. Şimdi milleti şakalamaya devam ediyorduk kardeşim. Yalnız bir şey var.
Dur bakalım, nereye gidiyorsun? Sökül paraları.
Bana hareket mi yapıyor? Hareket mi yapıyor? Anasını sattığımın
Bir dakika, bir dakika dursana. Ha? Dişine göre buldun değil mi onu?
adamı, bana hareket yapma. Hareket yapmayacaksınız lan. <laughs> Yat yere, yat. Köpek mi oluyor arkadaşlar, bu ne ya böyle? Bu karı mı bağırıyor? Kim bağırıyor? Niye bağırıyorsunuz teyzeciğim? Neyse kardeşim cadılar bay... Allah belanızı versin sizin ya. Kolum çıktı ya. Ya kardeşim bir şey konuşacağım yeter ya. Ya bu ne böyle vahşet ya? Bana bak lan vampir. Kim bu ya? Ah, anasını sattığımın adamı. Anasını sattımın adamı. Kim bu ya? Tekin bu kardeşim. Tekin ya. Vallahi billahi maskeli beşler Tekin bu ya. Arkadaşlar şimdi büyük bir şaka yapacağız. Büyük şakaya başlayacağız. Bakın şimdi Çad'ın köpeği varmış. Bunu kardeşim. Evet, şu an büyük şakadan hiçbir şey anlamadım. Ama büyük bir şaka yapacakmışız. Şu an bu eleman bizi sürüklüyor kardeşim. Şu anda şu köpeği mi şey yapıyoruz? Ne oluyor ya? Bu adamı şimdi bundan, bundan koru diyor kardeşim. Bundan koru. Oha oha oha. Çık şimdi köpeği alıyoruz kardeşim. Köpeği alıyoruz, tamam mı? Köpekle bir, bir şaka yapacağız. Büyük bir şaka, bakacağız. Öğretmenler odasına git diyor ama niye gidiyoruz buraya ya? Ne yapacağız burada ya? Ne yapıyor lan? Balkabağı dayak yiyor lan, balkabağı kafa. Lan ne yapıyorsunuz lan? Ne oldu lan? Kafaya bak kafaya, tipe bak tipe. Tipe bak tipe tipe tipe. Neyse kardeşim işimize bakalım. Arkadaşlar şimdi okuldan atılmamıza, hatta sürülmemize şey verecek bir eylem yapacağız kardeşim. Yüksek ihtimalle şehirden sürüleceğiz bundan sonra. Bu şerefsiz yüzünden bakınız. Bakınız bu şerefsiz yaptırıyor, ben yapmıyorum. Neyse bakalım. Buraya bıraktık. Şimdi yangın alarmını çalıştıracağım. Bomba ko- yaktı lan adam. Yangın alarmını çalıştırıyorum kardeşim. Bakacağız şimdi neler olacağız, izliyoruz. Evet şimdi buradan çıkacaklar, bakalım neler olacak. Evet çıkıyor.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Ne oluyor lan? Ne oldu lan böyle? Ulan bizim kafamızda bulgur pilavı var lan beyin yerine. Buna...
Sen mi yaptın bunu lan it?
Allah oh, oh, hocam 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 benim şeyim yok. Hocam bırakın. Hocam bırakın. Hocam benlik bir şey yok. Hocam benlik bir şey yok. Aha hoca yoruldu. Hoca yoruldu. Arkadaşlar hoca kaldı orada. Uh, tamam tamam tamam. Arkadaşlar buraya girdik fakat bu saatlerde okula girmek yasak. O yüzden kaçmalıyız acilen, dışarı çıkacağım. Peşimdeler, peşimde peşimde. Hocam bırakın. Hocam bırakın lütfen. Hocam bırakın. Bak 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 bak. Bak zabıtalar peşimde bak. Bak peşleniyorum peşleniyorum. Kay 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 kay. Anasını satayım düştüm. Arkadaşlar kaç kişi peşle, peşliyor bunlar beni ya? Ne yapıyorsunuz lan? Lan, lan oğlum gidin lan. Selamünaleyküm gençler, hayırlı olsun. Oh, tamam bırak. Arkadaşlar disipline gittim maalesef. Disiplinden çıktım şimdi. <laughs> Hayırlı olsun hepinize. Bitmedi mi kardeşim bu Cadılar Bayramı olayı ya? Ne oluyor lan orada?
Bana kim yap... Allah belasını versin, yanlışlıkla vurdum yemin ediyorum. Yemin ediyorum yanlışlıkla vurdum. Allah çarpsın yanlışlıkla vurdum arkadaşlar. <laughs> Yanlışlıkla bas. Saygılar saygılar. Ne yapıyorsun lan deli? Yine geziyor mu? Dayak yiyor mu lan milletten yine?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam sana da canım. Aleykümselam. Gülüyor mu lan bu? O ne lan öyle? Kardeşim az önce yaptığım şeyden kazandığım şeye bakın lan. Bu ne lan?
Hinne gözüne gözü karate Kamil. Hinne gözüne gözü.
Arkadaşlar bundan sonra yeni tarzım budur kardeşim. Bundan sonra böyle gezeceğim. Okul pantolonu üstte böyle bir kardeşim peçe şey yok, olay tamam. Bundan sonra yeni tarzım budur. Bakalım hangi kim karşımda duracak. Berzan oldum lan, Berzan lan. Yurtta bir sıkıntı var mı gençler? Hayırdır? Şuradan bir soda ver bana bir tane ya. Vallahi dilimiz zamanımız kurudu. Bir soda alayım şuradan ya. Bir tane içecek alalım. bir dolar. Bak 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 bak. Bak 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 ne yazıyor bak. Ne lan bu sinirli sinirli geziyor. Ne oldu lan buna? Neye gülüyorsun aslanım, hayırdır? Açıkta bir şey mi gördün gülüyorsun, hayırdır? Kırarım belini bak ha. Bak yürü. Arkadaşlar elemana yumurta atacağım şimdi, kafasına izleyin. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Nimet ama. Ona koku bombası çekti. Ana atma! Atma onu! Sen dayak ye. Sen şimdi nane yemedin mi? Sen şimdi dayak yemedin mi? He? He? Bana niye bana niye koku bombası atıyorsun lan? Arkadaşlar eleman niye böyle animasyon gibi dövülüyor ya bu adam? Adam gibi dayak yesene aslanım. Anasını satayım ya şey. Ninja beremle yattığım için birazcık geç kaldık kardeşim derse. Günaydın arkadaşlar, günaydın. Günaydın. Ne bunlar ya? Kim bun? Ne yapıyor bu ya? Titretiyor ya bu, ne, ne oynaması oynuyor bu ya? Ne oynuyor ya bu? Kim onlar? Kim onlar? Kim onlar Ezel? Onlar benim ölülerim mi Ezel? Dostların onlar dayı. Ana yangın söndürü tüpü buldum lan. Yangın söndürü. Ver şunu. Ver şimdi. Ver şimdi. Ver. He? Nasıl oldu? Nasıl oluyormuş? Arkadaşlar dur boşa sıkıyorum. Arkadaşlar dur boşa sıkıyorum. <laughs> Yavrum benim. Lan, lan şeyle dövüyorum lan adamları. Arkadaşlar işler kızıştı. Yangın söndürme tüpüyle dövüyorum adamları. Bundan sonra burada çıt çık. Oha. Bundan sonra çıt çıkmayacak lan. Arkadaşlar bizim has dostumuz yani tayfamızdan <laughs> bak geldim, bak tipe bak, gelişe bak ya, gelişi gördün mü gelişi? Arkadaşlar Geri'nin bir problemi var. Bir sıkıntısı varmış. Bana bir şeyler diyor. Ne istiyorsun aslanım? Biz okulun yönetimini devralacağız diyor. Biz derken aslanım. Bana diyor ki kardeşim korkuyorsun sen. Bazı şeylerden korkuyorsun diyor. Herhalde benim şu giydiğim şeyden haberi yok yani. Ninja şeyimden haberi yok herhalde, bak şunu. Şimdi okulda namımızı ya... Ya hocam bir bırakın Kemal hocam, gözünü seveyim ama her seferinde her seferinde ya. Onu öldürünce ne olacak Oktay? Saffet'i öldürünce eline ne geçer Oktay? Hocam bırakın. Hocam gözünü seveyim bırakın, gözünü seveyim ya. Sen hapise, o mezara Oktay. Kemal hocalar her yerde ya. Vallahi her yerde ya. Neyse kay ya oğlum hocalar getir. Lan polis geldi lan. Lan peşlendim lan, kaçın. Arkadaşlar geri bu adamlarla kavga etmiş. Şu an bize diyor ki bunları döv diyor. Fakat sıkıntı şu. Bunların dışında arkamdan üç tane de hoca kovalıyor beni. Ulan bu ne? İşlenen tüm suçlar üstüme kaldı lan. Lan işlenen tüm suçlar üstüme çık. Sopayla geliyor. Lan Allah Allah. Ben sopayla dayak yiyen benim. Niye herkes beni kovalıyor lan? Ama arkadaşlar böyle olmaz. Geri teke tek çıkışıyor. Ben niye beşe birim? Böyle yapıyoruz. Ben izimi kaybettirip geri geliyorum. Bekleyin. Ben bir dönemeç yapıp geliyorum. Gel. Gel gel gel. Benim peşte gel. Gel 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 gel. Tek başı. Ninja kaçıyor ninja. <laughs> Ninja kaçıyor. Gel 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 gel. Biraz daha peşte. Biraz daha aslanım. Gel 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 gel. Aa, bıktım. Arkadaşlar mis misket taktiği izle. Şuradan gel. Düşsene aslanım. Salak mısın lan? Düş bakayım. Lan oğlum düşsene. Lan şöyle düş. Aha düştü salak. Aha düştü. Aha da. Evet hasımlarımı şu anda davet ettim. Depo arkası teke tek davet ettim. Geliyorlar. Gel gel oğlum. Gel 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 gel. Evet hasımları buraya davet ettim arkadaşlar. Basketbol şeyini. Aha geldi.
Bak seni pis ederim ha.
Aha, ah, ah, ah. Şu bir.
Şu bir, biri gitti, biri gitti. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? He? Arkadaşlar şu hocalara gözükmeden geriyi kurtarmalıyız. Bu arada şu anda yaptığımız şeyin ünümüzü yayıyoruz kardeşim. Okulda zorbalara biz de zulüm ediyoruz ki ünümüz yayılsın. Yani kısacası kötülüğe kötülükle karşılık veriyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yok. Geliyorum aslanım, geliyorum. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Gelişe bak, gelişe. Gelişe.
Geldim işte dostum.
Geldim. Tamam, Bodrum'da buluşacakmışız. Ya ben herkesi dövüyorum aslanım. Bu geride bizim yanımızda iyi lan, böyle şey oldu lan. Arkadaşlar şimdi Bodrum'a gidiyoruz. Geri bizden yardım istedi. Bakalım neymiş derdi. Şimdi adamları dövdük. Zorbaları dövdük. Bodrum'a gel dedi. Bodrum'a geldim. Hayırdır? Okul Bodrum'u. Girelim bakalım. Sen niye gelmiyorsun aslanım? Beni mi kıstıracaklar lan burada? Bana bak, şey yapma. Ben ben insanlara harcamayı iyi bilirim. Geri. Yeter ki bozuk olsun aslanım, giriyorum. Burası neresi lan? Ulan özel bölgeye geldik lan. Açayım mı buraya? Açıyorum vallahi, dur bakalım. Oh, vay anasını, kapıya bak. Şimdi şalterlere nasıl ulaşacağız diyor kardeşim. Yani nasıl ulaşırız? Elimde sapan var ama ben onunla birlikte yapabilirim. Dur aman, geriye sıkıyorum lan yanlışlıkla, dur. Kafese girmenin bir yolu olmalı diyor. Gerizekalı bak, beyinsize bak arkadaşlar. Bunun benim gibi peçesi yok ki düşünsün bu salak. Bak burası şey. Ben burada atlayıp girerim. Açıyorum aslanım bunda. Ben açıyorum, bu şerefsiz benden ilk baş giriyor. Ne güzel iş ya. Bu da bize şanki bir terso yapacakmış gibi ama bakalım bizde bütünleme yok. Bir kere kaldın mı kaldın aslanım. Bak yine diyor şaltere nasıl ulaşacağız diyor ya. Ne salak ya arkadaşlar, her şeyi ben mi düşüneyim ya? Bunun niye bu adamın beyni yok ya? Onu da şöyle yapacağız aslanım, sapanla. Şimdi ben bir dürbünümü açayım dur. Aman çekil aslanım, kafan şey yapmasın, kafan şey yapmasın, çekil. Bismillahirrahmanirrahim. Süpürgeye mi vurayım? Dur bakalım. Çok salakça bir sistem ama yaptım. Çok gerizekalı bir sistem ama başardım. Ne oluyor lan? Gel aslanım gel buradan. Eski sürüngenlerden kim kaldı ya arkadaşlar ya? Ben zaten normal hayatımda sürünüyorum aslanım. Gel bu taraftan gel. Arkadaşlar elektrik var lan. Çarpılmayalım. Bismillahirrahmanirrahim dur. Amanın amanın çarpılma dur. Şuraya bak, her şey. Bütün it kopuk işini ben yapıyorum ya. Ne yapmaya geldik buraya aslanım? Biz burada ne işimiz var ya? Buhar sızıntısı varmış ya. Olsun ya, buradan geçilir gel. Gel gerizekalı. Anasını satayım dur. Anasını satayım dur. Tamam tamam arkadaşlar tamam. Yangın söndürücüyle fırını kapatacağız kardeşim. Okuldakileri donarak zatürre olup ölmelerini sağlayacağız. Tabii ki böyle değil ama şeyi kapatıyoruz yani. Ulan ders başladı aslanım. Nerelerde geziyoruz ya biz? Kimin yanına gidiyoruz? Dayının yanına mı gidiyoruz yoksa ne yapıyoruz ya? Onlar kim ya? E, arkada insanlar var. Ne diyor lan bu? Arkadaşlar adamla birlikte şey yapıyoruz lan. Ne oluyor lan bu adama? Ana bizi kafes dövüşüne çağırmış lan bu, bu buraya getirmiş. Ama sen ama sen şimdi naneyi yedin. Ee, tamam gel. Gel bakalım gel. Gel gel. Kafamdaki şeyi görmedin herhalde. Gel. Arkadaşlar adam bize ihanet etti. İhanetin nedeni olmaz, bedeli olur köpek. Seninle görüşeceğiz. Siz benim canımı sıkarsınız, ben sizin kafanıza sıkarım. Elbet hesap vakti gelecek. Gel. Gel Russell gel. Gel dayak yiyeceksin gel.
Destekleyin beni!
Anasını sattığımın eşeği geliyor. Ayı olan Hulk'a bak Hulk'a. O oha. Oha. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan sana? Ha? Seni dayak atmadık değil mi böylesin lan? Ulan ben yıllardır diyorum ki dokun. Arkadaşlar kuzey güney kafes sahnesi. Anasını satayım dur. Lan Lan geri bas lan. Lan geri bas lan, geri bas. Geri bas. Arkadaşlar elemanı çok fena dövüyorum. Ulan sizin reklam yaptıklarınızda biz film çektik şerefsizler. Gel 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 gel. Baba aşağılamaya bak. Allah belanı, harekete bak. Hareketi gördüm. Hareketi. Eee en büyük Hulk'u da dövdüm. Gel başka var mı başka? Gel aşağı gel aşağı. Bak adama diyorum ki arkadaşlar niye böyle bir şey yaptın bana diyorum. Arkadaş olduğumuzu sandım diyorum. Bak ben okulu devralıyorum diyor. <laughs> Sen öğlen namazına mütabiki ben kalkıyorsun aslanım. İyi bari Hulk'u da dövdüm. İyi misin Russell? Gel aslanım gel. Gel Hulk gel. Gel seninle aramız iyi aslanım gel. Seninle ilgili bir şey yok aslanım. Bak bak arkadaşlar bak şeyi nasıl vuruyorum bak. Masum adamları dövme diyorum Hulk'a bak. Aynen öyle. Bak gaza geldin. Gaza geldin benim şamarımı yedin. Arkadaşlar müdür benim dövüştüğümü öğrenmiş herhalde. Bana iyi bir boksörmüşsün diyor ya. Hocam benim bir sıkıntım yok hocam. Benimle ilgili bir şey yok. Kafamdaki şeye aldanmayın sakın.
Raconu da ben koyarım, raconu da ben kaldırırım. Ayağımın altında dolaşmayın. Ezerim sizi.
Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Adamı dövdüm, çevre kazanıyorum. Diyor ki sen Hulk'u döven adam mısın Russell diyor. Spor salonuna gel, bizim spor salonuna diyor. Gördünüz mü? Ben bu Russell'ı nasıl dövdüm Hulk'u? Russell'a ne dedim kardeşim? Bugün sana gaz verenler yarın kan vermeye gelmezler. Hocam bırakın tamam. Gidin hocam şuradan tamam. Gidin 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 tamam gidin. Vallahi billahi yalnız bu son olaydan sonra bir tane bile dostumuz kalmadı. Herkes hasmımız, herkes it köpek olmuş kardeşim. Yapacak bir şey yok. Buyur aslanım buyur. Buyur pala. Pala buyur. Ne oldu aslanım? Ödevime yardım diyor ya. Tamam sonra edeceğim bugün. Arkadaşlar ben biraz gideyim. Birazcık takılayım. Ya gerçi bu da ödevime yardım et diyor. Sürekli yangın alarm düştü bak, gerizekalıya bak nasıl koşuyor bak salak. Bu da her seferinde yangın alarmını çek deyip duruyor kardeşim ya. Ne istiyorsun sen bu yangın alarmından ya? Bütün iç pis işlerinizi niye ben yapıyorum ya? Al al çekeyim, benim hiçbir şey yok. Allah hocam gördü. Hocam ya hocam ben yapmadım ya. Gözünü seveyim ya. Evet arkadaşlar şuraya saklanıyoruz şimdi. Hocam girdim hocam. Oktay! Oktay neredesin Oktay? Oktay Saffet'i mi dövmeye gittin Oktay? Arkadaşlar Kemal Hoca içmiş herhalde. Kemal Hoca iki saniye önce dolaba girdim, gözünün önünde beni görmedi. Neyse kardeşim o zaman ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Şimdi bugün ne oldu? Bak bugün ne oldu kardeşim? Bugün hasımlarımız kim dost kim köpek ortaya çıktı. İyi oldu. Bundan sonra dostumuz olmaz, hasmımız yaşamaz kardeşim. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere kardeşim. Bir sonraki gün görüşmek üzere. Eyvallah. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Tunahan Yenikale, Bekir Uslu, Alper Erdoğan, Fandream, Okan Özdemir, Ali Karaaslan, Oğuzhan Kılıçaslan, Oğuzhan Mithat Diriöz, Emre Ünal, Deniz Esven ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.